Çocuklarımızı, bebeklerimizi sakinleştirmede kullandığımız beyaz gürültünün İslam tıbbındaki yeri ve en iyi beyaz gürültü önerisi nedir? Sevgili anneler, çocuklarınızı sakinleştirmede kullandığınız beyaz gürültü aslında Türk İslam tarihinin öncülerinden biri olan Farabi'nin fark ettiği müzik makamlarını kullanarak yaptığı tedavilerden gelmektedir. Büyük İslam bilgini ve doktor İbn Sina, Farabi'nin eserlerinden çok faydalandığını ve hatta musikiyi de ondan öğrenerek tıp mesleğinde uyguladığını ifade etmiştir. Örneğin bu makamlardan Rast makamı insana neşe, huzur verir. Hicaz makamı insana alçak gönüllülük duygusu verir. Düşük nabız atımını yükseltir ve göğüs bölgesi önemli etki alanıdır şeklinde geçmişte notlar alınmış. Mesela nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım Hicaz makamına bir örnektir. Çocuklarda ise pentatonik melodileri öneriyoruz. Hamilelikten doğuma kadar, ayrıca doğumdan sonra da çocuklara dokuz on yaşlarına kadar pentatonik müzik dinletebilirsiniz. YouTube'a pentatonik müzik örnekleri yazıp çıkan müziklerden açıp beyaz gürültü olarak kullanabilirsiniz.